هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Abdurrahman Gürses Hoca Efendimiz rahmetullahi aleyh Osmanlı döneminin son anlarının bekiyesidir.
20. asrın en seçkin, mümtaz Kur'an şahsiyetlerinden.
Üstadın okutmadaki ciddiyeti, vakarı hakikaten dillere destan olacak. Böyle tabiri caizse kitaplara geçecek bir vakara ve bir talim ciddiyetine sahipti.
Bu devrin en iyi hocalarından bir tanesiydi. Kurraydı kendisi. Sonra Reisül Kurra da oldu zaten. Yaşı geldi başkalar kendinden önce. Bu Reisül Kurralık kıdem sırasına göredir. İcazet sırasına göredir.
Mısır tariki üzerindeki Şeyhül Kurra mihrabın bir tarafına oturuyor namazdan sonra. İstanbul tariki üzerindeki Şeyhül Kurra öteki tarafta oturuyor. Yani biri mihrabın sağında, birisi solunda ve yukarıdan aşağıya derecesine göre hocalar yarım ay şeklinde, hilal şeklinde oturuyorlar.
Reisül Kurra olarak da o şeyi idare etmek istedi, meclisi idare etmek istedi. Geldi, talebelerinin son merasiminde bulunmak istedi.
Reisül Kurralık eskiden resmi bir görev gibiydi ama şimdi amatörce artık. Yani hürmeten saygı duyulduğu için sen Reisül Kurrasın diyoruz.
Abdurrahman Hoca Efendi Hendekli kendisi. Hendek'in Soğuksu köyünde 1909 yılında dünyaya gelmiş. Babası köyün imamıymış. İmamı ve hatibi. Hıfzını, ilk Kur'an-ı Kerim derslerini ve hıfzını babasından almış. Hafızlığını babasından tamamlamış.
Abdurrahman Gürses Hoca köklü bir Kur'an eğitimi almış. Memleketi Hendek. Hendek'in Soğuksu köyü. Oradan Hendek, Hendek'ten İstanbul. İki aşamalı. Önce gelmiş İstanbul'a bir süre medreselerde okumuş.
Efendim hocamız Kurra hafız oluyor tabii 1937 yılında icazetini alıyor Fehmi Efendi'den.
Şimdi söylemiştim, hocamın ilk vazifesi Edirnekapı Mihrimah Sultan Camii'ndeydik. Orada kısa bir zaman kaldı. Oradan Teşvikiye Camii'ne geçti.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Daha sonra 1944 yılında Beyazıt Camii'nde göreve başlıyor hocamız.
Beyazıt Camii'nde okuduğu Kur'anlar dinleyenler tarafından beğeniyle takip edilmiş. İnsanlar hususi onu dinlemek üzere İstanbul içinden, hatta Anadolu'dan bazı ticaret erbabı İstanbul'daki işlerini bitirdikten sonra bir iki vakitte hocayı gelip dinler, ondan sonra giderlermiş.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Hoca kendi iradesiyle hatırladığıma göre, bilebildiğime göre radyoda okumamıştır.
Hoca Efendi'nin aşkı şerifleri kolay kolay zapt edilemez. Çünkü öyle Teypte vesairede okunmasını pek istemez.
Çok gizli, çok merakı olanlar, böyle bir kıraati kaçırmayalım diyenler çok gizli göstermeden kayıt yapmışlardır.
بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون إنه لقول رسول كريم.
Haseki Eğitim Merkezi açıldı. Hocam da İstanbul tarikini okutmak üzere şey yaptılar.
Mısır karileriyle Türk karilerinin okuyuşlarını mezcetmişti yani. Bir arada, bir aşırda Hoca Efendi, Abdurrahman Hoca'yı işte hem İstanbul ağzı dediğimiz İstanbul Türk makamlarıyla birlikte Arap makamlarını çok güzel bir şekilde bir arada şey edebiliyordu, okuyabiliyordu.
Bundan evvel bıraktığımız yerden itibaren Fatiha-i Şerife'yi okuyacağız şimdi.
Hocamız kendine has bir Kur'an-ı Kerim okuyuşu vardı. Buna İstanbul şivesi de deniliyor böyle. Arapça da bilirdi. Hocamız bir müddet şeyde de kalmış. Ezher'de de kalmış.
Nerede, hangi mecliste Kur'an okunur onu güzel tayin eder. Rastgele yerlerde asla Kur'an okumaz. Kur'an'a hürmet edilmeyen, Kur'an'a hürmetin noksan görüldüğü yerlerde o meclisi boykot eder, Kur'an okumaz. Öyle bir özelliği vardı onun. Aynı zamanda hangi mecliste hangi aşırı şerif okunmalı?
Onu en farklı kılan yani canlı bir Kur'an olarak okurken hakikaten sanki dünyadan ayrı bir insan olarak şey ediyordunuz.
Mihrapta Kur'an okuyacak. Eğer o gün gerçekten havasında ise, yani bütünleşmiş ise, cemaatten de o bugünkü ifadesiyle o elektriği almışsa, dinleyenler büyük bir ihlas ve samimiyetle gelmiş, o havaya girmişse, okuduğu miktara sınır tanımaz.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
Özel bir yeteneğe, ses, tavır ve kıraat icraasına sahip bir insandır.
Abdurrahman Efendi kendi tabii selikasıyla okurdu. Fazla musiki makamlarına dalmazdı.
Tecvid kurallarına son derece riayet eden, kendine has da bir makamı olan, farklı makamları da bilmekle beraber böyle dinlediğinizde bu hoca efendi diyebileceğiniz bir kıraat tavrı ve makamı vardı.
Uşşak makamını andırıyordu. Zaman zaman rast makamında okuduğu da oluyordu.
Nefesi uzundu. Yani bir nefeste neredeyse yaklaşık 1,5-2 satır okuyabilecek bir nefese.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا.
Ayetleri yaşayarak okur. Manaya uygun olarak okur. Nerede sesin yükseltilmesi gerekiyor? Nerede alçaltılması gerekiyor? Nerede nasıl bir tavır alınması gerektiğini bilen bir üsluba ve karaktere sahipti kıraat.
Neva üzerinde uşşak yaparak okurdu. Neva perdesini çok kullanırdı ve hocanın tizleri de olduğundan gerek muhayyer üzerinde gerek gerdaniye perdesi üzerinde kalışları çok meşhurdur. Ve bu istifler cemaati hoplatırdı. Çok hoşuna giderdi, bağıranlar olurdu. Hocanın böyle bir tavrı vardı.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.
Cumhuriyet'in ilk yıllarında biraz acılarla da karşılaşmış. Biraz hapiste falan da kalmış.
Kur'an-ı Mübin-i Hakim okutulması, mushaflar bile yasak, elifba bile yasak oluyor.
Çok zorluklara rağmen hiçbir zaman Kur'an eğitimini şey etmemesi, ara vermemesi.
Şimdi tabii Hoca Efendi Bayezid Camii bünyesinde bir Kur'an kursu vardı. Şu anda da gündüzlü olarak aktiftir. Oraya gelen talebelere bizzat ders okutan bir hoca efendi.
Ondan sonra işte 90 9 senesine kadar elhamdülillah hizmeti Kur'aniye'de bulundu.
Bir asra yakın ömür sürmüştür. Hep Kur'an hizmetiyle geçmiştir hocamızın bu ömrü.
Ve şöyle derdi: ben eslafın yetimiyim derdi.
Gerçekten Hoca Efendimiz bir çığırdı yani. Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma sahasında.
Kur'an okumak ayrıdır, güzel okumak ayrıdır ama meziyetleriyle bezenmek, onlara sahip olmak, onunla kendini topluma kabul ettirmek denildiği zaman verilecek örneklerden birisi de rahmetli hocamız Abdurrahman Gürses Hoca Efendi.